Merhabalar, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben İmren. Biliyorsunuz bu kanalda sizden gelen itirafları ve gerçek hayat hikayelerini paylaşıyorum. Sizlerin de hiç kimseye anlatamadığınız itiraflarınız varsa Pandora'nın Kutusu İtiraf Instagram ya da Gmail adresinden bana ulaştırabilirsiniz. Daha önce kanalımda bulundunuz fakat hala kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz kanalımızda bir arkası yarın serimiz var. Hemen arkası yarınımıza başlıyoruz. Merhaba İmren Hanım, ben de itirafımı sizle ve takipçilerinizle paylaşmak istiyorum. Tüm kusurlarımla ve hatalarımla yazmak istedim. Eminim okudukça siz de takipçileriniz de benden nefret edecek, eleştirecek ve saldıracaklardır. Ama yine de atlamadan ve kendimi aklamadan olduğu gibi sizlerle paylaşmak, fikir almak istiyorum. Yoksa çıldıracağım. Küçük bir ilçede yaşıyorduk. Üvey annem, babam ve üvey annemden olan iki kardeşimle beraber. Biz daha küçükken annem başka bir erkekle babamı aldatmış, babam tarafından da yakalanmış. Biz öksüz kalmayalım diye anneme zarar vermemiş. Babam uzun yol kamyon şoförüydü. Babam yokken annem sevgilisiyle buluşur ve ilçe de küçük olduğu için dedikodu çabuk yayılır. Bunu da duyan babam uzun yola gidiyorum diye annemi kandırıp takibe başlar. Ve annemle sevgilisini yatakta basar, döver, sonra da boşar. Mahkemede bizim velayetimizi babama verir. Üvey annem bizi büyütmüş. Çok sert, disiplinli bir kadındı. Ondan nefret ederdim. Üvey olduğumuz için bize sert davranıyor sanırdım. Aslında başımıza bir şey gelmesin diye özellikle bana ve kız kardeşime karşı aşırı disiplinliydi. Sonuçta başımıza bir şey gelse üvey annelerinin yüzünden demesinler diye ayrı bir üstümüze düşerdi. Yazları seraya giderdik. Ben, kız kardeşim ve abimiz kışın da evdeydik. Nefret ediyordum bu hayattan. Babam yaşlandığı için artık şoförlük yapmıyordu. Evin geçimini biz sağlıyorduk. Üvey annemin ise evde oturması beni deli ediyordu. Aslında o da evin temizliğini, yemeğini yapıyordu ama her nedense bu evden, bu yaşamdan nefret ediyordum. Serada biriyle tanışmıştım. Aşık olmuştum. O da bana aşık olmuştu. Sevdiğim çocuk da fakirdi. İstemeye geldiklerinde vermediler. İstesem kaçabilirdim ama bu da annesi gibi demesinler ve babam üzülmesin diye kaçmadım. Sevgilim varken kız kardeşimle parktayken başka bir erkekle tanıştım. Yakışıklı, temiz yüzlü, işi gücü olan, orta halli biri. Hem sevdiğim çocukla hem de yeni tanıştığım çocukla da görüşüyordum. Yeni tanıştığım çocuğu kendime bağlamıştım. Babamın evinden kurtulmak için her yolu deniyordum. Bu çocuk da bana evlenme teklif etmişti. Zaten etsin diye elimden geleni de yapmıştım. İstediler beni, nişanlandık. Bir yıl sonra da düğünümüz oldu. Diğer sevgilimle de görüşüyorduk. Çok ağladık ikimiz de. Bana sitem ediyordu. Bize neden bunu yaptın, kaçabilirdik diyordu. Düğün günü bile telefonda görüştük ve beni bir daha arama, ben seni ararım, bugün evleniyorum dedim. Sevmediğim bir çocukla evlendik. Benim için çok kötü bir gündü. Hata mı yapmıştım? Hangi kafayla böyle bir işe girişmiştim? Bu düşünceler günlerce beynimden gitmedi.
Bu çocuğa da yazık etmiştim. Onu sevdiğimi sandığı için benimle evlenmişti. Durumu fena değildi. Müstakil bahçeli kendimize ait evimiz vardı. Eski sevdiğim çocukla telefonda gizlice görüşüyorduk. Evleneli neredeyse üç ay olmuştu. Bir gün başka bir şehirde evli olan görümcem geldi. Arabası vardı. Bizi sürekli arabayla gezdiriyordu. Ben de gezmeyi seviyordum. Sık sık abla bizi gezdirsene diyordum. Yine bir gezmemizden eve döndüğümüzde telefonumu arabada bırakmışım. Görümcem bizi eve bıraktıktan sonra babaannesine gitmişti. Telefonum çalmış, görümcem de isimsiz numara olunca açmış tabii. Arayan aşık olduğum çocukmuş. Görümcem telefonu açar açmaz aşkım demiş. Önce kardeşi sanmış, konduramadı tabii. Hemen kardeşini aramış. Az önce arayan sen miydin diye. Kocam hayır ben aramadım demiş. Telefon tuşlu telefondu, şifresi falan da yoktu. Telefonumu karıştırmış. Benim de silmeyi unuttuğum birkaç mesajı okumuş. Direkt benim evime gelip suratıma tokat atıp tükürdü. Ne oluyor, ne yapıyorsun sen dedim. Bana eşyalarını topla defol git deyip telefonu fırlattı. Hemen sonra da kocam geldi. Olanları ve gördüklerini kocama gösterip anlattı. Mahvolmuştum. Çok çaresiz kalmıştım. Ben ne yaptım deyip kendime kızıyordum. Hani derler ya, yer yarılsa da içine girsem yok olsam. Aynen öyle bir durumdaydım. Kocamdan da ikinci tokadı yedim. Çok merhametli, sıcakkanlıydı kocam. Bir kere bile beni azarlamayan kocam tokat atmıştı. Yalvarıyordum babama söylememesi için. Kocam oturup hüngür hüngür ağlıyordu. Ben sana ne yaptım, bunu hak edecek ne yaptım diyordu. O kadar büyük bir vicdan azabı çekiyordum ki anlatamam. Özür diledim, af diledim ama affetmiyordu. Bana da korkma babana söylemem, o adama yazık, üzülsün istemem diyordu. Görümcem ise aksine ben babasını arayıp söyleyeceğim dese de kocam buna müsaade etmedi. Ama beni boşayacaktı. Hiçbir şey yiyip içemiyordum. Kocama asla evlendikten sonra onun yüzünü görmediğimi, sadece telefonda görüştüğümü söylesem de onun için bu bile aldatmaydı. Haklıydı da. Birkaç gün hiç yemek yemedim ve sonunda bayıldım. Beni hastaneye götürdü. Çünkü ben talasemi, Akdeniz anemisi taşıyıcısıydım. Hastanede hamile olduğumu öğrendik. Bayılmam bu yüzdenmiş. Hem çok sevindim hem çok ağladım. Kocam beni boşayacaktı ama kocam ağlamıyordu ve çok mutluydu. Beni alıp hastaneden çıkardı ve yemeğe götürdü. Ve yeni bir sayfa açalım mı dedi. Tertemiz, hatasız ve asla bir daha böyle hatalar yapmamam gerektiğini, bunun sözünü istedi. Ellerini öptüm ve yemin ettim. Eşim okumuş, kültürlü biriydi. Bense cahil ilkokul mezunuydum. Beni hiç hor görmeyen kocama hata yapmıştım ve karşısında çok mahcup olmuştum. Her şeye sünger çekmiştim. Kocam numaramı da değiştirdi ve ben uyurken sık sık telefonumu kontrol ediyordu. Haklıydı da. Görümcem benle ve kocamla görüşmüyordu. Kardeşi beni boşamadığı için ona çok kızgındı. Ben doğum yapınca geldi, çocuğu gördü, hediyesini takıp yine bizle konuşmadan gitti. Her ne kadar eline eğilip öpmek istesem de müsaade etmeyip iteledi beni. Çok mu abartıyordu yoksa haklı mıydı bilmiyorum. Ama pişman olmuştum, telafi etmek istiyordum.
Çocuğum doğduktan sonra çok asabi biri haline gelmiştim. Çocuğun ağlaması, uyumaması beni delirtiyordu. Bu sinirli hallerim kocama da yansıyordu. Tartışmalarımız oluyordu artık. Kendimi tutamıyordum. Henüz altı aylık olan bebeğime bile tokat atıyordum bazen. Kocam çocuğa tokat attığımı gördüğünde o da bana tokat atıyordu. Kocam işteyken sürekli ya kaynanam ya da küçük yaştaki iki görümcem geliyordu. Çocuğa zarar vermeyeyim diye belli ki kocam tembihlemişti. Kocamdan gün geçtikçe nefret etmeye başlamıştım ve kendi çocuğumdan da. Elimde değildi. Sinir rahatsızlığı vardı bende sanırım. Yine bir gün kocamla tartışırken pencereye yumruk atıp camları kırdım. Bu hareketlerime hayretler içerisinde kalıyordu. Bunu gözlerinden okuyabiliyordum. Artık kocamın bana sevgisizce ve nefretle baktığını hissedebiliyordum. Kız kardeşimi sürekli yanıma çağırıyordum. Çok bunalıyordum. Hiçbir şey beni rahatlatmıyordu. Bir gün eşim iş icabı şehir dışına gitmesi gerekti. Ben de küçük görümcemle kalıyordum ve yine kız kardeşim de yanıma gelmişti. Eski sevgilimin sürekli kız kardeşimi aradığını, benim için ağladığını, beni unutmadığını söylüyormuş. Bunu duymak beni mutlu etmişti her nedense. İçinde bulunduğum stres ve mutsuzluktan sanırım. Onunla ilgili beni özlediğini, unutmadığını duymak beni benden alıp götürmüştü. Eminim ki şu anda beni kızgınlıkla ve nefretle dinliyorsunuzdur. Ben hiçbir şeyi saklamadan, atlamadan paylaşmak istiyorum sadece. Neyse, dayanamayıp kız kardeşimin telefonundan aramak istedim. Kız kardeşim çok itiraz etse de sesini duymak istemiştim. Bana söylemeyecekti, ben de aramazdım zaten. Alo der demez sesimden tanımış, ağlamaya başlamıştı. Hiç konuşmadan birkaç dakika boyunca ağladı. Ben de onu unutamamıştım. Bunun sesini duyduğumda anlamıştım. Beni görmek istediğini, son defa yüzümü görüp bir daha rahatsız etmeyeceğini ve başka şehire yerleşeceğini söyledi. Her ne kadar itiraz etsem de ben de görmek istiyordum. Akrabam gibi gelmesi gerektiğini söyledim. Küçük görümcemi kandırmak kolaydı. Korktuğum kocamın amcası bize çok yakındı ve birbirimizin evini görüyorduk. Oldukça da meraklı, şüpheci, her işe burnu sokan bir amcaydı. Gece gelmesini söyledim. Gündüz vakti çok dikkat çekerdi. Asla aklımda kötü bir şey yoktu ya da aldatmak. Sadece son bir defa görmekti amacım. Eski sevgilim geldiğinde kız kardeşim karşıladı. Sıradan bir akraba, misafir gibi. Oğlumu da görümcemle bir odaya koydum. Sen beşiğini salla uyut diye. Eski sevgilimi görünce çok heyecanlanmıştım. Bir anda bana sarılıp ağlamaya başladı. Bize neden bunu yaptın? Bu çocuk ikimizin olacaktı. Ben seni çok mutlu ederdim. Fakirim diye ailem vermedi ama kaçabilirdik gibisinden sürekli konuşuyordu. Haklıydı sanırım. Çocuk olduktan sonra çok mutsuzlaşmıştım. Sinir rahatsızlığımdan dolayı kimse bana anlayış göstermiyordu. Kocam bile benden uzaklaşmıştı. Eski sevgilim bana sarılırken görümcem gördü. Çocuktu, ağzından kaçırabilirdi. Çok endişelenmiştim. Kocamın amcası da bize bir erkek geldiğini görmüş. Bizim evi gözetlemişti. Ama ne gördü bilmiyordum.
Gece eski sevgilimin gizlice ve sessizce bizim evden çıktığını görmüş. Kaynanama ve kayınbabama söylemiş. Bir erkek şüpheli hırsız gibi eve girdi, gece yarısı karanlıkta çıktığını gördüm demiş. Bana önce hiçbir şey çaktırmamışlardı. Kaynanam gelip görümcemi alıp götürdü. Çok tembihlemiştim görümcemi. Amcamın oğlu olduğunu söylemiştim. Ama kızı çok sıkıştırmışlar. Bir şekilde görümceme gördüklerini söyletmişler. Ertesi günü kayınbabamla kaynanam bize geldi ve benim yüzüme tükürdüler. Kocan gelsin ne halt ettiğini anlatacağız. Adam para kazanmak için kendini perişan ediyor. Sense namussuzluk yapıyorsun deyip daha bir sürü hakaret ettiler. Yaptığımdan çok pişman olmuştum. Ama olan olmuştu artık. Halbuki aldatmadım. Tek yaptığım sarılmaktı. Belki bu da hataydı ama hatanın belki de farkında değildim. Kocama söyleyeceklerdi ve bu kez kocam beni kesinlikle boşardı. Çocuğumu da benden alırlardı. Oğlumdan sonra sinir rahatsızlığı yaşasam da oğlumsuz yapamazdım. Kız kardeşime olanları anlattım ve beni hemen aldır dedim. Kız kardeşim kuzenimi göndermişti. Hemen aceleyle bir valiz hazırladım. Kuzenim motosikletle gelmişti. Hemen arkasına oturdum. Gizlice oğlumla kaçtım babamın evine. Babama olanları anlatacaklardı. Ben babama bir hikaye anlatmalıydım. Yoksa babam da beni çok kötü döver ve evden de kovardı. Buna emindim. Ben de kocamın amcası ve kaynanamlar bana iftira attılar. Ben eve erkek almışım dedim. Böyle demek zorundaydım yoksa babam çocuğumu alıp onlara verirdi. Ağlayarak böyle anlattım. Babam çok kızmıştı onlara. Telefon edip onlarla kavga etti. Babam bana inanmıştı. Kocamla yüz yüze gelmeden kaçmam iyi olmuştu. Onun yüzüne bakamazdım. Söz verip yeminler etmiştim halbuki. Ailesinin söyleyeceklerinin iftira olmadığını bilecekti. Ailesi yalan söylemezdi ve çok kıymetliydi annesinin babasının gözünde. İftira atıp yuvasını yıkmazlardı. Hele de torunları varken. Artık benim için her şey bitmişti. Evliliğimin tamamen biteceğinin farkındaydım. Hemen hattımı kırıp kız kardeşimin adına yeni bir hat aldım. Evliliğim de bittiği için eski sevgilimi aradım. Önce çok sevindi, sonra yakalandığımızı ve olanları anlatınca bir anda buz gibi oldu. Şu ana kadar anlatmış olduğum kısım için şöyle bir şey diyebilirim. Ee, evet, bizler insanoğluyuz. Şaşarız, beşeriz, hatalar yapmaya müsaitiz hepimiz. Ama sanki biraz fazla hata yapmışsın gibime geldi. Ee, ben öncelikle tedavi olmanı tavsiye edebilirim. Haddim olmayarak. Arkadaşlar sizler de lütfen fikirlerinizi yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Bugünkü arkası yarınımız burada bitti. Devamı haftaya cumartesi gelecek. E, lütfen kanalımıza abone olmaya, videolara yorum ve beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.